Video Etkisi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Sırbistan'a sadece kimlikle gidilebilecek. Peki Sırbistan'da nerelere gidilir? Parasının değeri ne kadardır? Türkiye ile Sırbistan arasında yeni bir dönem başlıyor. Yapılan çalışmalar sonucunda iki ülke arasında giriş çıkışlar pasaport yerine kimlikle yapılabilir hale geliyor. Peki Sırbistan'da nerelere gidebiliriz? Para birimi Türk lirası kıyasla ne kadar değerli? Yapılan açıklamaya göre Türkiye ile karşılıklı olarak kimlikle giriş çıkış yapmayı sağlayacak yasal düzenleme tamamlandı. Böylelikle Türkiye'den Sırbistan'a gidecek olan vatandaşlarımız artık pasaport kullanmak zorunda kalmayacaklar. Bu durum Sırbistan halkının Türkiye'ye giriş çıkışı için de geçerli olacak. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Türkiye'nin Belgrad Büyükelçisi Hami Aksoy bundan sonraki süreçte yalnızca protokol imzalarının atılacağını, bunun da en kısa sürede tamamlanacağını söyledi. Peki vatandaşlar Sırbistan'da neler yapabilir? Gelin bu ülkenin özelliklerine yakından bakalım. Arkadaşlar öncelikle Türk lirası Sırbistan dinarından tam 6 kat değerli. Bir Balkan ülkesi olan Sırbistan uçakla yalnızca 2 saat mesafede bulunuyor. Başkenti Belgrad olan ülke mimari açıdan Batı Avrupa ülkelerine benzerlik gösteriyor ve gezebileceğiniz pek çok yer var. Sırbistan'ı Türkiye için en önemli kılan şey ise kur değerleri. Bugün bir Türk lirası 6.44 Sırp dinarına tekabül ediyor. Dolayısıyla maddi açıdan Sırbistan Türk vatandaşlarının nispeten rahat bir tatil yapmasına izin veriyor diyebiliriz. Sırbistan'a gittiğinizde görmek isteyebileceğiniz yerler nereler derseniz arkadaşlar, Belgrad Kalesi, Knez Mihailova, Skadarlija, Aziz Sava Katedrali, İllüzyon Müzesi, Avala Kulesi, Nikola Tesla Müzesi, Sırbistan Ulusal Müzesi başta geliyor. İki ülke arasında pasaport yerine kimlik kullanılacak olması maliyetleri düşürecek. Vatandaşlar artık 150 TL'lik harç tutarını ödedikten sonra Sırbistan'a gidebilecekler. Ülkeye gittiğinizde size verilecek olan giriş belgesini yanınızda bulundurmanız yeterli. Buraya kadar anlattıklarımız Türkiye'ye gelecek Sırbistan vatandaşları için de geçerli. Onlar da kendi yasalarına göre hareket edecekler. Türkiye'ye geldiklerinde ise kendilerine verilecek belgelerle rahatlıkla gezebilecekler. Arkadaşlar Video Etkisi kanalından şimdilik bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.